Emekli mutluysa dedik, belediye başkanı mutlu, belediyemizin çalışanları da mutlu. Kadın mutluysa biz mutluyuz. Gençlik mutluysa biz mutluyuz. Çocuklar mutluysa biz mutluyuz. Burada çalışan emekçi kardeşim mutluysa biz mutluyuz dedik. O yolda yola çıktık. 11 ayımızı bitirdik. 11 ayın sonunda her kesime ulaşmaya çalıştık. Biliyorsunuz göç gide gide düzelir. Biz bu göçü gide gide düzeltmeye çalışıyoruz. Önce rantı kaldırdık, halka açtık. Yandaşa değil, vatandaşa hizmetiyle yola çıktık. Bu gibi kurumsal yerlerde şunu söyledik. Biz dedik ki rantı kapatacağız, halka açacağız. 11 ayımız bu mücadeleyle geçti. Bakın burada olduğu gibi bugün burada ne yaptık? Ahşap boyama, polyester boyama, seramik soğutma, porselen hamuru ile çalışmalar, geri dönüşüm dersleri yapılıyor. Ne yapılıyor? Ücretsiz yapılıyor, doğru mu? Diğer gönüllü evimizde ne yapılıyor? Matematik, İngilizce dersleri öğrencilerimiz verir, ücretsiz veriliyor. Diğerinde başka kurslarımız var, ücretsiz veriliyor. Biz bunları yandaştan ayırıp vatandaşa verdik ve vatandaşa vermeye devam edeceğiz. Emekli mutlu olursa biz mutlu oluruz. Kadınlarımız mutlu olursa biz mutlu oluruz. Gençlerimiz mutlu olursa biz oluruz. Bugün burada da aileye yönelik atölyelerimiz, yeni mahallede kadın ve aile atölyemizi açtık. Burada yapılan hizmetler şu anlık ahşap boyama, polyester boyama, seramik, soğuk personel, porselen hamuru, geri dönüşüm dersleri, sepet örme var değil mi? Bunlar var. Bunun devamında da istediğiniz bir şey olursa tekrardan burada kadın aile müdürümüz burada onu tekrarlayacak. Kadın yoksa anne yok. Kadın yoksa çocuk yok. Kadın yoksa yuva yok. Kadın yoksa dünya yok. İyi ki varsınız diyorum. Gününüz de kutlu olsun. Mekanımız da size hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Nasıl gidiyor? Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun. Nasılsın? İyi misin? Nasıl abi? Sağ olun. Hoş geldiniz. Girmiyor mu? Allah razı olsun canım abi.
Başkanım hoş geldin.
Allah sağ ol. Sağ olun. Sizler de güzel. Sağ olun.
Müdürlüğümüzü kuran, kadına yönelik şiddetlerimize ve hizmet
Benim güzel Yeni Mahalle sakinlerim sözünün cesaretiyle çıktığım bu mesai arkadaşı olmaktan ve mahalleme hizmet
olarak başladı. İlk olarak soğuk porselen hamuru ile çalışmalar geri
Sizleri bekliyorum. Bütün kadınlarımızı atölyelerimize.
Merhaba. Bu konuşmayı ben Burcu Hanım kahveyle boyatıyorum. Çok fazla şey olursa benim şimdi ben şöyle düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hatalı konuşmalarım olsa lütfen affediniz. Ama
Ne bileyim tandır evi de olsun, gönül evleri de olsun, bunlardaki işletme mutluysa biz mutluyuz. Çocuklar mutluysa biz mutluyuz. Burada
ben sığmıyor. Tabii ki kadınlar adına hem
Beni bir alkışlayın. Kadınlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah. Sen hangisini yaptın? Bunu mu yaptın? Bunlar yaptı.
Bunlar öğrenci başkanım.
Sizlere de vereyim.
Bayanlar.
Bugün burada Kadın Üretici Pazarı'nın açılışı töreni için buradayız. Yaklaşık 10 gün önce konuyu Sayın Belediye Başkanımıza arz ettiğimizde sağ olsun çok ivedi bir şekilde cevap verdi ve olumlu karşıladı. Kısa bir süre içerisinde de çalışmalar tamamlandı. Değerli başkanıma, belediye personeli arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Kadın annedir, kadın kardeştir, kadın dosttur, kadın bu ülkenin mimarıdır kadın. Kadın mutluysa herkes mutludur. Seçimden önce de söyledik. Biz herkesin yanındayız. Emeklinin yanındayız, gencinin yanındayız, kadının yanındayız, çiftçinin yanındayız, köylünün yanındayız, herkesin yanındayız. Biz de burada kısa bir zaman önce bizi burada değerli ablalarım çağırdı, davet etti. Biz burada bu pazarı açmak istiyoruz. Biz burada evimize bir nebzede ürettiğimiz ürünleri satıp evimize ekonomik anlamda destek almak istiyoruz dediler. 9 günde ne kadar güzel işler yaptık. Bunları da yapmaya devam edeceğiz. Değerli canlarımıza, değerli ablalarımıza, teyzelerimize sahip çıkıyoruz. İnşallah bunun devamı da gelecek.
Siz isteyin, Mezitli Belediyesi yapar. Siz isteyin, kardeşiniz Ahmet Serkan Tuncer yapar. İyi ki varsınız diyorum. Bu mekanımız hayırlı ve uğurlu olsun. Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Ablacığım gününüz kutlu olsun. <laughs>